Kanalımızdaki değerli dostlar merhaba. Bugün Antalya'da elektronik malzemeler en uygun nereden alınır? Onu size göstereceğim. Motorla gideceğiz. İki tane malzemeci var. Yani işte seyyar priz, anahtar, bu tarz şeyler, işte elektronik devre araçları, bunları alabileceğiniz en uygun yerlerden iki tanesini size göstereceğim. Yolculuğumuza başlıyoruz.
Yanımda Güney Elektronik. Burada uygun fiyatlı elektronik parçaları bulabilirsiniz. Arkadaşlar, ikinci olarak da elektronik parçaları satın alabileceğiniz mekan olarak size söyleyebileceğim. Muratpaşa Camii'nin alt yolunda Teoman Paşa Caddesi var. O cadde üzerinde eski TEDAŞ'ın olduğu bir yer vardı. Hamama yakın. Oradaki elektromarketim var. Şöyle göstereyim. Sanıyorum görünüyor. Buradan da işte elektronik parçaları ucuza alabilirsiniz. Hoparlör ihtiyaçlarınız, jak, lehim tabancası, işte aklınıza gelen elektronik devreler, her türlü küçük elektronik parçayı buralardan rahatlıkla temin edebilirsiniz. Fiyatlar Antalya içinde en çok buralarda uygun. Birincisi Güney Elektronik, ikincisi Elektromarketim. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Ben işe gidiyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlar, ikinci olarak da elektronik parçaları satın alabileceğiniz mekan olarak size söyleyebileceğim. Muratpaşa Camii'nin alt yolunda Teoman Paşa Caddesi var. O cadde üzerinde eski TEDAŞ'ın olduğu bir yer vardı. Hamama yakın. Oradaki elektromarketim var. Şöyle göstereyim. Sanıyorum görünüyor. Buradan da işte elektronik parçaları ucuza alabilirsiniz. Hoparlör ihtiyaçlarınız, jak, lehim tabancası, işte aklınıza gelen elektronik devreler, her türlü küçük elektronik parçayı buralardan rahatlıkla temin edebilirsiniz. Fiyatlar Antalya içinde en çok buralarda uygun. Birincisi Güney Elektronik, ikincisi Elektromarketim. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Ben işe gidiyorum. Hoşça kalın.